Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Instagram'da hareketlerim kısmı gözükmeyenler için nasıl bir yol izlemeliyiz bunu göstereceğim arkadaşlar. Bir çözüm yolu buldum ben. Kendi Instagram'ımda da bu özellik yok. Sağa çektiğim zaman görüyorsunuz burada hareketlerim kısmı yok. Yani araştırmam sonucunda şuna ulaştım arkadaşlar. Instagram güncellemeleri uygulamalara değil hesaplara verdiği için bazı hesaplarda güncellemeler gözükmüyor. Ben de şöyle bir yol buldum arkadaşlar. Ben de hareketlerim olmadığı için şurada gördüğünüz uygulamadan kendime zaman belirleyeceğim arkadaşlar. Şurada görüyorsunuz şu anda benim Instagram'da gezindiğim süre yirmi beş dakika. Diyelim ki Facebook'u ekleyeceğim buraya. Nasıl ekleyebilirim onu göstereceğim şimdi sizlere. Buradan Facebook'u seçtim. Yukarıdaki tik işaretine bastım. Uygulamaya girdim. Alarm ekle var en aşağıda gördüğünüz üzere. Alarm ekleye bastım. altmış dakika seçtim. Mesela diyelim iki, iki saat istiyorsunuz. iki defa bastığınızda iki saat oluyor. Yani buradan ayarlayabilirsiniz ne kadar zaman şey yapmak istiyorsunuz. Diyelim ki altmış dakika yaptım. Tamam'a bastım. Geri geldiğim zaman görüyorsunuz alarm kurulu. Şu anda toplam gezindiğim süre sekiz dakika yanında gözüküyor. Bir süre sonra yani diyelim ki altmış dakika dolduğu zaman uygulama bloklanıyor. Yani açamıyorsunuz arkadaşlar. Kullanmak isterseniz kullanırsınız. Ben böyle çözüm buldum. Ee, Instagram'a bildirimde bulundum. Eğer düzelirse tekrar video çekeceğim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.